Cengiz Han'da böyle bir kanun, kural hiçbir şey yok. Bodoslama daldı ve bodoslama her şeyi yıktı, vurdu, kırdı. Her yeri haraca bağladı. Cinsel ilişkiye girmenin insanı gençleştirdiğini düşündüğü için emri altına aldığı ülkelerin tüm kadınlarıyla, sayısını o da bilmiyor, tarihçiler de bilmiyor, bütün kadınlarla ilişkiye girdi. Ve bu yüzden derler ki
Dünyadaki her 200 insandan biri Cengiz Han'ın torunudur.
İnşallah biz değilizdir. Dünyadaki her 200 insandan bir tanesi Cengiz Han'ın öz torunu olarak dünyaya gelmiş ve öyle yaşıyor. Kanuni'nin annesi Kırım Hanı'nın kızıdır ve Cengiz Han soyundan gelmektedir. Dolayısıyla Kanuni'nin ana tarafı Cengiz Han soyundan gelen bir ailenin kızıdır. Baba tarafı Oğuz'dur. Kanuni'nin ana tarafı Cengiz Han'dan gelmektedir. Ayşe Hatun Sultan çünkü o tarafa dayanan bir aileye ait. Sonra düşün, Kanuni'den sonra gelen padişahları düşün. Onların da bağları oluyor böylelikle. Cengiz Han'dan da gelen bir bağlantı oluyor.